İyi çek.
Çekeceğim.
Gösteririm gelene.
Adın soyadını söyle, yaşını söyle.
Yaşım öyle, 95. 95 ya.
Maşallah.
Süslü seni tanıyor musun sen?
Kimi?
İsini Hozan'da. Bilemedin.
Otur.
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 Uşakta doldurdu. Ne yanına bir.
Peki 95 yaşında olmak nasıl bir duygu?
Nüfusta belli ya.
İyi bir şey mi yani 95 yaşında olmak?
İyi değil benim için ama. Allah öyle yaptı.
Kaç yılında evlendin?
15.
15 yaşında evlendin. Senesini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii.
Kaç?
Neyi? Ay kollarım. Kollarım ha bu koluma da bir ağrı geldi. Ha, bu sakan iyiymiş. Kim var?
Yok, kameraya bakıyorum ben.
Ha.
Buradan seni çekiyor ya, ona bakıyorum.
Ha ha. Şube akmıyor abiye daha geldi.
Yok yok, o su alan kişi var ya o. Arabaya yanaştırıyor.
Ha ha su alacaklar da.
He. Sağlığın iyi ama değil mi?
İyi, sağlığım iyi. Ben pazara gittim geldim. O da benim yeğenimin evi. Evde yoklar herhalde. Çay var ya, bir milletin yemeği çay. Sen de bilirsin. İyi de iyi mi? İyi de değil.
Çay gibisi yok.
Var.
Köyün tarihini biliyor musun?
Değil.
Yani eskiden nasıldı buralar şimdi bilemiyor musun?
Bilemiyorum, bilemiyorum. Bilemiyorum, bilemiyorum. Şimdi seni kandıramam. Bilemiyorum. Büyükler bilir onu. Al kızı bana ver. Kaçma, kaçma. Koca Mustafa'yı bilmem mi ben?
He.
Ha. Daha başka can sağlığı, yüz güleşti buraya suya geldikçe. Geliyorsun değil mi suya? Yürümem mi ya? Ben yürümesem ölürüm, ölürüm. Ben yürümesem ölürüm, ölürüm. Sulara kandı millet. Suya da rast geldin. Hayır havalar hayır. Haberlerde geziyorum işte, biliyoruz, görüyoruz. Daha başka can sağlığı.
Helal olsun dedin ya.
Gerçekten
Pirinç, şeker. Çay var ya, bir milletin yemeği çay. Ha çay dedir mi, millet ağaçtan yere düşüyor.
evet.
Eskiden günlük çalışıyordu, misir oluyordu.
Şöyle konuşurken bir şey zannediyorsun.
Yani genelde öyle yapıyorum ya.
Tamam.
Şöyle yapacağız. Kamerayla bir işimiz yok. Kamera kayıtta.
Tamam.
Sen hazır olduğu zaman başlayabilirsin. Bana anlatacaksın. Kamera yokmuş gibi. Biz ikimiz burada sohbet, muhabbet ediyormuşuz gibi.
Tamam.
Ben buraya misafir geldim.
Evet.
Sizi tanımak istiyorum.
Yani. Efendim hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Al baba tut tut ha. Dur.
Bu kırmızı biber. Yemeklere katılır. Yemeklere lezzet katar bu.
Kendi imalatımız.
Yunus'u da alalım da abi arada kaynasın.
Oğlum.
Lan yırttın lan yırttın, bırak la bırak. İğneyi batırdın iğneyi. Gel.
Musun? Dede buraya bakacaksın, el sallayacaksın. Hadi göreyim.
Öyle ha. Salla kameraya bak da salla. Kameraya bak da öyle ha. Evet.
Ben yokmuşum gibi. Kapattıktan sonra esas Ali amca.
Kapat kapat kapat.
Şimdi el salla.
Evi de alalım gökyüzüyle. Hoşça kal. Tamamdır.
Efendim. Ne yapayım? Çekim yapıyor evde. He he. He, uşaklar geldiler de. Alo.
Alo. Efendim?
Sen tanımazsın Hozan'dan. Bunlar aynı değil mi?
Sen ne zaman istersen geçebilirsin.
Huzur evine mi verecek?
Yok, kimse huzur evine vermezler. Kimse bu evden huzur evine gitmedi.
İşte
O konuda rahatın olun.
ben göndermedim.
Ya.
Kameraya bakma.
Tamam.
Flashsız.
Şu an için uzaktan al. Şu an çekim yapmakta olan arkadaşımız İbrahim Bey'leyiz. Allah razı olsun İbrahim Bey'den. Geldi, arz etti, misafirimiz oldu. Saygı ve hürmetle
Köyde siz geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
emekliyim kendim.
Emek.
Ramazan şunun altına sağan getir oğlum.
Tamam.
Konuşma yapabilir miyim?
Yok, ses almayacağım, görüntü alacağım.
Tamam.
Geliyorum ben de. Normalde ben yokmuşum gibi. Doğal takılalım.
Zaten normalde de çekim yaptığın zaman bayanların en çok şey yaptığı zaten mutfaktır. Değil mi? Dışarıdan çekersek manzarayı çok daha güzel olur.
Çekeceğim. İçeri evin içi bitsin, komple dışarı çekeceğim ben.
Bir şeyler atıştıralım.
Buradan yakalayabilir miyim acaba?
Mustafa Burak diyor ki Kanyon kanyonu görebilir miyiz diyor.
Nereye?
Kanyon.
Ben yine
Kaynanalar şimdi soğuktan yana soğum onlara.
Ya yüzmeyeceğiz ya. Bakmak için.
yüzemezsin zaten sen orada.
He.
Yüzmüş ki bu.
Gel.
Çekiyor musun? Çekiyor, çekiyor. Duyalım.
Yok abi, bir şey demem. Ben konuşamam, gülerim.
Konuşun, konuşun. Hem çalış hem konuş.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Evet, bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur. Doğru değil.
Bak yürü yürü yürü, sen de yıkılırsın ha.
Ah! Ömür biter, yol bitmez. Ömür biter, yol bitmez. Hayatımız geçti böyle. Fakirliğine yanımız böyle uğraşıyoruz.
Evet, siz yürüyün ileriye doğru. Dur Mecit abi. Tamam, dur öyle. Bekle, bekle, bekle. Tamam, yürüyebilirsiniz. Havadan sudan konuşabilirsiniz. Kameraya bakmadan.
Of, of. Bu eski Kızılcakese'nin köyü servisi bu. Benden başka da minibüsü yok. Eski Kızılcakese köyünde.
Denizde.
Çocuklar nasılsınız?
Okula gelmiş gibi oldu ama.
Dede hiç tahmin ediyor muydun böyle 17 tane?
Hiç sorma ya, hiç sorma ya, yok ya.
İyi ki de olmuş ama olsun.
Ya.
Başlayalım.
Evet abi, benim
Sen ismin ne?
İbrahim benim.
İbrahim.
İbrahim abi.
Fark etmez ya.
Şimdi kardeşim hoş geldin.
300 fotoğrafı var. Evin üstünde çekilmiştiyiz. Gençlik fotoğrafı baba.
Değil mi?
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz, teşekkür.
Yine
İyi yıllar.
İnşallah 2021'iniz iyi geçer.